Geride bıraktığımız haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Teknopark İstanbul'u ziyaret etti. Teknopark İstanbul bünyesinde yer alan yapay zeka sistemlerinden gemi tasarımına kadar farklı alanlarda teknoloji geliştiren şirketlerin sunumlarını dinleyen Karaismailoğlu, milli teknolojilerin üretimini artırmak amacıyla kurulan merkezde yürütülen faaliyetlerle Türkiye'nin küresel rekabetteki yerinin güçlendiğini belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Avrupa Kalite Yönetimi Vakfı Mükemmellik Modeli kapsamında Türkiye Kalite Derneği tarafından verilen Türkiye Mükemmellik Ödülü'ne layık görüldü. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, bakanlık düzeyinde ilk başvuruda beş yıldız alan ilk kamu kurumu olduklarına vurgu yaptı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, SpaceX firması tarafından uzaya gönderilecek TürkSat beş B uydusunun fırlatma hazırlıklarının devam ettiğine dikkat çekerek, TürkSat beş B uydusunun Aralık ayı sonunda fırlatılmasının planlandığını açıkladı. TürkSat beş B uydusunun tasarım ve üretim aşamalarının başarıyla tamamlandığını belirten Karaismailoğlu, TürkSat uydu filosunun en güçlüsü olacak TürkSat beş B'nin, Türkiye'nin uydu veri iletişim kapasitesi olan K-band kapasitesini on beş kattan fazla artıracağını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, EurasiaRail Fuarı'nın açılış törenine katıldı. Demiryolu yatırım payını iki bin yirmi üç yılında yüzde altmış üç virgül dörde yükselteceklerine vurgu yapan Karaismailoğlu, raylı sistem araç ve alt bileşenlerinin en az yüzde seksen oranında yerli milli imkanlarla üretilmesi için çalıştıklarını, lojistik, mobilite ve dijitalleşme merkezli yatırım anlayışıyla Türkiye'nin geleceğini tasarladıklarını ve demiryollarında Türkiye'yi sektörde lider ülke konumuna getireceklerini vurguladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte İzmir'de toplu açılış törenine katıldı. Alsancak Stadı'nın ve doksan altı tesisin hizmete sunulduğunu belirten Karaismailoğlu, deprem konutlarının da depremzede vatandaşlara teslim edildiğini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'a gitti. Cumhurbaşkanımızın Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'la Aşkabat'taki görüşmelerine eşlik eden Karaismailoğlu, imzalanan anlaşmaların iki ülke için de hayırlı olmasını diledi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un başkanlığında Birlikte Geleceğe temasıyla düzenlenen Ekonomik İşbirliği Teşkilatı on beşinci Liderler Zirvesi'ne katıldı. Karaismailoğlu, Türkiye'nin kurucu üyesi olduğu Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın etkinliğinin artırılması, üye ülkeler arasında ticaret ve ulaştırma ağlarının yaygınlaştırılması ve ileriye dönük ekonomik işbirliğinin güçlendirilmesi hedefiyle çalışmalarını sürdüreceklerini kaydetti. Gelecek haftanın ulaştırma ve altyapı gündeminde yeniden birlikte olmak dileğiyle. Sağlıkla kalın ve unutmayın, hayat ulaşınca başlar.